Hücum takviyeleri arayışında olan Trabzonspor'da transfer hareketliliği sürüyor. Her ne kadar Bordo Mavililerin Fatih Tekke ile transferi araştırdığı iddia edilse de Şenol Güneş de transferde büyük oranda söz sahibi. Tecrübeli ismin gündeminde ise Kenan Karaman var. Sezonu kapattı. Şenol Güneş'in Trabzonspor'a getirmek istediği Kenan Karaman'dan kötü haber geldi. F C Schalke sıfır dört forması giyen oyuncu geçen cumartesi günü takımın ilk antrenman seansı sırasında sol dizinde menisküs yaralanması geçirdi. Alman gazetesi Bild, Karaman'ın en az altı hafta uzak kalacağını belirtirken, ameliyat olmasının gerektiği de bildirildi. Ayrılık açıklaması Schalke kaptanı S V Elversberg iki bir yenildikleri maçın ardından Trabzonspor iddiasını adeta doğrulamıştı, şimdilik buradayım. Bir yıl önce uzun vadeli bir sözleşme imzaladım. Ama bunu düşüneceğim. Elbette sözleşmem var ama Schalke'de böyle sezonlar oynamak istemiyorum.